Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl hileli oyun yüklenir onu öğreneceğiz. Google'a giriyoruz. Buraya Happy Mod APK indir yazacağız. Şuradan aşağı bir inin. Şuna basacaksınız arkadaşlar. Şurada. Bakın. Buna basın. Giriyor şimdi arkadaşlar. Aşağı indir APK yap. Arkadaşlar burada Türkçe ise çarpıya basın. Ve yeniden doğrulan basacağız. Klavyeyi iptal edin. Tamam'a basın arkadaşlar. Happy Mod yüklenecek şimdi. Güzel. Buna basacak arkadaşlar gelen bildirime. Uygulama hazırlanıyor diyor. Yükleye basın. Arkadaşlar dışarıdan biraz ses geliyor. Açacaksınız. Ve benim Happy Mod'u yüklediğim gibi şuradan istediğiniz oyunun şuraya basıp istediğiniz oyunu yazacaksınız arkadaşlar. Ve yüklenecek. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoya beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.